Ah Kiara ya de gelsin. Chiara, chiara. <coughs> <laughs> Baba, <o> değil Yasan Kiara Kiara Baba zil Kiara. dedi. Ben derim siz içiz de, de tıkırır lan Yasaya. Ki Kiara. Kiara. İran'da zincan var. İran'da zincan var. Çin'de zincan var. Çin'de zincan var. Buşik İran buşik. İran'da. Hehehehe. <laughs> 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 İran'da urmiye var. İran'da urmiye var. Çin'de kuşi, urumçi kuşi var. Yes. Çin? Çin'de, Çin'de Çin'de urumçi var. Hı hı. Urumçi, ana hı hı. urumçi ana Türk'tü. Ulan kurdi, kurdi. Ana Türk. Urmiye ata Türk'tü. ata Türk'tü. Maşallah bravo bravo. Babası sen de teşvik edin. Bravo. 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 Ee? bravo.